Seviyorsan geçme. Eğer Allah'ını sevmiyorsan geç kardeşim. Ama senden tek bir ricam var. Güzel bir yorum Allah için atar mısın? Allah'ın
Ve yine hoş geldiniz. Arabam yeni aldım, Honda Civic VTEC Type R'yi. Birazcık önü kırık ama neyse. Şimdi biz bu arabayı tamir etmeye götürüyoruz. Sonra da galerideki arabalarımı göstereceğim.
Gidiyorum, Hakka doğru gidiyorum. Günahım çok, yüzüm kara, bir çareyim
İn. İn.
Allah herkesi sevdiğine kavuştursun.
Kırıktır kollarım, sana dargın.
Ben üstüme düşeni yaptım. Rahatlık.
Erdoğan'ı savunuyorum. Erdoğan'ı savunuyorum. Evet, Erdoğan'ı savunuyorum. Ki. Bu Erdoğan bu ülkenin başına geldiğinde emekli maaşlarınızı alamıyordunuz.
Ben Türkiye'nin en soğuk ili en ucuz şekilde nasıl
Allah'ın evini temizliyorum, Allah'ın evinde de yatayım. Pis yıllar ev sahiplerini merakla
Sosyal medyada atalım.
El sanar ki benim derdim yok kardeş.
Akşam oldu.
Cenab-ı Hak diyor ki, yetime, yoksula, ihtiyaç sahibine hakkını ver.
Kalp kırılır geçer. Acılar zamanla hafifler.